Vitello mu... <laughs> Dur. Oradan kartopu hazırladı. Vitello Mobilya'nın katkılarıyla hazırladığımız Laponya özel programımıza hoş geldiniz. Bazı arkadaşlar sabote etmek istiyor. Size 4 saatlik bir yolculukla İstanbul'dan Rovaniemi'ye geldikten sonra yaptığımız Laponya turumuzu detaylı bir şekilde anlatacağız. Ve şu anda da müthiş bir safarinin ortasındayız. Burası Lapland dedikleri yer. Aslında 4 tane Laponya var. Rus, İsveç, Norveç ve Fin Laponya'sı, ama Finler en akıllı çıkmış ve burayı bir pazarlama dahiliyle bütün dünyaya anlatmayı başarmışlar. Evet, bütün grup şu anda gemiyi çekmek için uğraşıyoruz. Hadi arkadaşlar yüklenin. Lucina. Gel, gel. Hayda. Burası Snowland diye geçiyor. Buranın hikayesi ilginç. Burası aslında yazın olmayan bir mekan. Size Noel Baba'nın köyünü geceliğinde göstermek istedik ve çok şanslıyız. Muhteşem bir dolunay var arkamızda. Noel Baba'nın köyünün hemen ofisinin bulunduğu yerde bir kardan adam görüyorsunuz. Kardan adamın arkasındaki Marimekko ve Pentik çok ünlü markaları. Aynı zamanda sağ tarafta da gene ünlü bir Fin markası Iittala'yı görüyoruz ki o bizim biraz Paşabahçe'ye benziyor. Hemen sağ tarafta Arctic Circle yazıları var. Arctic Circle Kuzey Kutup Dairesi demek. Tam Kuzey Kutup Dairesi'nin geçtiği yere, yani şu mavi çizgiyi gördüğünüz yere bu Noel Baba'nın ofisini yapmışlar. Tabii buraya girdiğinizde Noel Baba ile tanışma şansınız var ama her şeyin de bir bedeli var hayatta, unutmayın. Çünkü 40 euro verdiğiniz takdirde fotoğraf çektirebiliyorsunuz ve fotoğraf çektirdiğinizde onlar size sadece link yolluyorlar. Fotoğrafı basılı haliyle bile vermiyorlar. Buranın ilginç bir özelliği var. Burada 24 saat Noel müzikleri çalıyor. Zaten dünyada 24 saat boyunca Noel müziklerinin olduğu yegane yer olarak gözüküyor burası. Hemen arkamda bir çam ağacı var. Orada da eskiden Türk bayrağı da vardı. Bu sene Türk bayrağını göremedim ama farklı ülkelerin bayraklarını görebiliyorsunuz. Noel Baba'nın hemen ofisinin gerisinde ise özellikle çocuklara yönelik çok sayıda aktivitenin olduğu bir bölüm bulunuyor. Ön kısmında ise bir adeta alışveriş merkezi var. Tabii ki söylemeye gerek yok. Ürünlerin çoğu burada Made in China, yani Çin malı ama tabii ki olağanüstü bir tüketim çılgınlığı var. İnsanlar Noel Baba'nın köyünde deli gibi alışveriş yapıyorlar. Hatta buradaki post office dedikleri postaneden çocuklarına kart yolluyorlar. İsterlerse kartlar hemen çocuklarına ulaşıyor. İsterlerse de bir başka posta kutusu var. Oraya attıklarında Noel zamanı eline geçiyor çocukların. Düşünebiliyor musunuz çocuklar için ne büyük bir mutluluk Noel zamanı Noel Baba'dan bir kartpostal almak ve her sene yüz binlerce çocuğa buradan kartpostal gidiyor. Tabii ki hiçbir şey ücretsiz değil. Yaklaşık 8 euro vererek çocuğunuza bir kartpostal yollayabiliyorsunuz.
Biz Laponya turlarımızda bir gecede iglolarda kalıyoruz. İgloları hemen arkamda görüyorsunuz ve ön bölümü camdan yapılmış. Üstleri de cam olduğu için eğer kuzey ışıkları çıkarsa odanızdan, yatağınızdan kuzey ışıklarını görme şansına da sahipsiniz. Bu arada saat sabahın kaçı? 9.30'u ama gördüğünüz gibi hava hala karanlık. Çünkü hava genellikle 10.30 gibi aydınlanıp 14.30 civarında da gün batıyor. İgloların hemen arkasında resepsiyon alanı var ve orada restoran da bulunuyor. Ama burası son derece mütevazı bir yer. Lütfen fazla beklentiniz olmasın. Mobilyalara baktığınızda IKEA tarzı sade mobilyalar görüyorsunuz. Ama ona rağmen popülaritesinden dolayı fiyatlar sürekli yükseldiği için bu iglolara yaklaşık gecede 900 euro civarında bir para ödüyorsunuz. Yavaş yavaş da arkadan güneş çıkmaya başladı. Ama yine de ilginç bir deneyim. Evet, nerede miyiz? Bu sabah Kemi'ye geldik. Kemi olmazsa olmazlarından bir tanesi Laponya'nın ve Rovaniemi'ye yaklaşık 1 saat 45 dakika mesafede. Burada ne mi yapıyoruz? Burada Botnia Körfezi'nde bir buzkırana biniyoruz ve Botnia Körfezi'nde yolculuk yapıyoruz. O yolculuk esnasında da gemimiz belli bir yere geliyor. Bize özel kıyafetler veriyorlar. Birazcık Teletubbies'lere benziyorsunuz. O kıyafetlerle de Botnia Körfezi'ne giriyoruz. Çok güzel bir deneyim. Kesinlikle tavsiye ederim. Ve Kemi ufacık bir ilçe. 19 bin civarında insan yaşıyor. Burada Snow Castle dedikleri kar kalesi diye Türkçe'ye çevirebileceğimiz bir yer var. Bakın hemen onun girişindeyiz ve buradaki Snow Castle 365 diye geçiyor. Çünkü yılın 365 günü girişte hemen sağ tarafta buzdan heykeller var. İşte kaydıraklar var, ondan sonra tahtlar var. Tahta çıkıp böyle kral kraliçe edasıyla fotoğraflar da çektirebiliyorsunuz. Sol tarafta büyük bir alışveriş için mağaza var. Hediyelik eşya bulabilirsiniz. Ama unutmayın, bu hediyelik eşyaların çoğu Çin malı ve oldukça da pahalı. Üst katta ise bir restoran var. Orada yemek yiyebiliyorsunuz. Açık büfe. O restoranın önünden de Botnia Körfezi'ni görme şansınız var. Ama daha önce de söyledim. Burada her şey son derece mütevazı, son derece sade. Fazla bir beklenti içine girmeyin. İsterseniz gelin şimdi buzdan heykellere bir göz atalım.
Arktis isimli 1980'lerden kalma buz kıranımızla gördüğünüz gibi Botnia Körfezi'nde bir yere geldik. Burada buz kıranımız bir havuz açtı ve insanlar şu anda buz gibi denize giriyorlar. Bu muazzam bir tecrübe, kesinlikle yapmanız lazım. Bir de çok şanslıyız. Geçen hafta hava eksi 20 derecelerdeydi. Bugün ise sadece eksi 5'lerde. Aynı zamanda geminin etrafında da yürüyüş yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu deneyimi yaşadıktan sonra geminin etrafında da bir yürüyün. Bir de geminin önünde bir halat var. Onu alın, böyle çekiyormuş gibi yapın. Muhteşem kareler çıkıyor. Sosyal medyanız yıkılacak. Finlandiya 338 bin kilometre karelik bir ülke ama yaşayan insan sayısı 6 milyon bile değil. Ve bu ülkede 190 bine yakın göl bulunuyor. Şimdi dünyanın yükünü çektiğimiz yetmiyormuş gibi gelin bir de bu Arktis gemisini çekelim. Evet, misafirlerimize soruyoruz. Nasıl buldunuz bu geziyi?
Mükemmel. Yine sıra dışı bir deneyim.
Harika değil mi? Süper. Çektiniz mi gemiyi?
Gemiyi çektik. Gemide ip çekmeyi çektik.
Buraya kadar kim getirdi sanıyor?
Aha, doğru, size borçluyuz. Teşekkür ediyoruz. Hadi hep beraber çekelim. Hadi.
Evet Saffet. Acıyla.
Acıyla. Evet. Bütün grup şu anda gemiyi çekmek için uğraşıyoruz. Hadi arkadaşlar yüklenin. Evet.
Evet, az kaldı hadi.
Evet. Az kaldı. Zor dostum, zor. Gemiyi çekmek zor. Laponya'daki 3. günümüz ve bugün kar motosikletleriyle önce arkadaki nehrin yatağından gideceğiz. Sonra da ormana gireceğiz. Ardından da Husky Safari ve Rengeyik Safari var ve orada bir kulübede de geleneksel bir yemek yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi kar motosikletlerimiz bizi bekliyor. Termal kıyafetlerimizi giydik. Burada termal kıyafetler kiralıyoruz. Çünkü termal kıyafetler olmadan bayağı zor bir iş. Mesela bir önceki turda hava eksi 22 dereceydi. Bugün ise adeta çöl sıcakları şeklinde hava 2 derece. Burası için inanılmaz sıcak ve güzel bir macera bizi bekliyor. Tabii termal kıyafetler kiraladığımız için gördüğünüz gibi bütün misafirlerimiz tek tip vaziyette. Bunlar motosikletlerimiz. Çok keyifli bir yolculuk yapıyoruz. Öncelikle nehir yatağında gittik. Şimdi de doğanın içerisindeyiz ve bu gördüğünüz anahtarı aynı zamanda jet skilerde de olduğu gibi elbisenize takıyorsunuz. Böylelikle bir devrilme anında en azından otomatik olarak duruyor. Burada gördüğünüz direksiyon ısıtmalı. O yüzden de termal kıyafetleri zaten giyiyoruz. Bir de direksiyon da ısıtmalı olunca gayet keyifli bir sürüş söz konusu oluyor. Şoförün hemen arkasında da yolcu oturuyor ve muhakkak sürüş esnasında ayaklarınızı içeride tutmanız gerekiyor güvenlik açısından.
Kar motosikletiyle safari yaptığınızda hoş bir kulübede yemek de yiyorsunuz. Gerçi her şey son derece mütevazı. Neler veriyorlar? Mesela somon çorbası var. İsveç usulü köfte var. Bu arada köfte bizden gitmiş İsveç'e. Demirbaş Karl'ın hikayesini okursanız Rusya ile savaştıkları dönemde Osmanlı'ya sığınıyor ve giderken de memleketine her şey yoluna girince köfteyi de beraberinde götürüyor. Ve sonra da böyle tatlı çörekler ikram ediyorlar. Ve ateş başında da gelip burada keyif yapabiliyorsunuz. En azından ısınabiliyorsunuz. Her ne kadar termal kıyafetler giysek de sonuçta hava özellikle -20'lerdeyken bayağı bir üşüyorsunuz. Burada husky'leri sevme dışında geyikleri de ziyarete gidebiliyorsunuz. Hatta bazı misafirler geyiklerle safari de yapabiliyorlar. Kızaklara binip geyiklerle orada dolaşabiliyorlar. Of, çok güzel ya. Sizi Tane ile tanıştırayım. Bu safari esnasında husky çiftliklerine de geliniyor. İsterseniz husky'lerle vakit geçirebiliyorsunuz, onları sevebiliyorsunuz. Bazı misafirler de husky'lerle, kızaklarla dolaşabiliyorlar. Eğer hayvanları böyle amaçlarla kullanmak istemeyenlerdenseniz kızağa binmeniz gerekmiyor. Ama onlarla çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Bunlar gerçekten çok şeker hayvanlar. Rusina gel. Gel. Rusina. Rusina. Gel. Gel. Hayda. Laponya'da çok sıra dışı yemek yiyebileceğiniz yerler var. Biz şu anda onlardan bir tanesindeyiz. Burası Snowland diye geçiyor. Buranın hikayesi ilginç. Burası aslında yazın olmayan bir mekan. Sadece kışın yaratıyorlar. Havalar soğuduğunda buzlarla, karlarla burayı kapatıyorlar ve ortaya böyle bir mekan çıkıyor. Ama o kadar keyifli ki. Bakın burada buzdan yapılma bir sürü heykeller görüyorsunuz. İçerisi kaç derece mi? -5 derece. O yüzden gayet sıkı giyinmeniz gerekiyor. Hatta çok komik suplalar getiriyorlar. Özel ısıtılmış suplalar bunlar ve onlar sayesinde yemek de soğumuyor. Gelin birlikte birazcık keşfedelim. Dışarısı da çok güzel. Dışarıda iki tane buzdan oda var. Aynı zamanda şaman çadırı tarzında bir çadır var. Ateşler yanıyor. Buz disco, ice disco yapıyorlar. Kötü bir espri olacak ama Ice Ice Baby de çalıyor şarkı olarak. Buralarda yemek yiyorsunuz. Bir tane tavşan heykeli yapmışlar buzdan. Tavan çok güzel, ışıklara bir göz atın. Biraz donsanız da burada yemek yemek çok güzel bir deneyim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen arkadaşlarınızla paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın.